Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bahçemizdeki tırtılları göstermek istedim ve şuradaki salyangozu göstermek istedim. Şu an şimşire tırmanıyor arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Evet. Şimdi de şuradaki böceğimizi göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz adını biliyordum arkadaşlar. Daha önce de videoya almıştım. Unuttum. Böyle çekirgemsi bir şey. Bu da. Evet, şimdi tırtıllarımızı göstermek istiyorum. Tırtıllarımızın adını biliyorum tabii ki de. Onları araştırdım ne olduklarını. Burada kırlangıç kuyruk var arkadaşlar. Kırlangıç kuyruk kelebeği. Bu da tırtılı tabii. Yakında inşallah kelebeğe dönüşecekler. Şöyle koyacağım elimi. Net görebilmeniz için. Ancak netlemedi. Ancak bu kadar gözüküyor arkadaşlar. Çünkü netlemiyor. Burada da kara kırlangıç kuyruk var arkadaşlar. Bu da farklı bir türü. İkisi de tabii aynı aileden. Yakın akrabalar. Şöyle gördüğünüz gibi o bayağı büyük arkadaşlar. Burada da var. Şöyle. Bunlar kara kırlangıç kuyruk. Şöyle gördüğünüz gibi. Sedef otunun üzerindeler. Sedef otunu yiyorlar şu anda. Üzerinde daha başka var mı bilmiyorum ancak şu anlık 4 tane tırtıl var. Normalde kertenkeleleri de göstermek isterdim ancak onlar sıcakta ve yağmurlu olmayan bir zamanda dışarı çıkıyorlar. Gördüğünüz gibi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.